Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ilk videomu atacağım. Ee, arkadaşlar ben benim e, ekran kaydedicide ayarları birazcık oynamışım. Yanlışlıkla ayarlardan yanlış bir şeye basmışım. O yüzden ekran kaydediciyi açamamışım. O yüzden bu benim ilk videom yani. Ee, se sesimle dalga geçmeyin lütfen. Linçlemeyin yani. Yani linçlemeyin beni. Ee, arkadaşlar şimdi sizle blo e, buton bulup oynayacağız. Buton bulu oynayacağız. Arkadaşlar e, bu benim ilk videom olduğu için lütfen beni takip eder misiniz? Abone olur musunuz yani? TikTok'tan alışmışım ya.
G, birinci G, G, ellinci E. Hello agent, my name is G, birinci G, G, ellinci E, and you've been recruited to complete one of the largest puzzle courses known to mankind. If you choose to accept, your mission is to clear all chambers and activate the emergency beacon at the end.
Evet arkadaşlar. Sen arkadaşlar.
G, birinci G, G, ellinci E. There's a button in front of you which is needed in each chamber to advance.
Evet arkadaşlar, ilk tuşumuzu bulduk. İkinci tuşumuzu buluyoruz.
Some are well hidden, others not so much.
Evet, burada.
That is all up to your skill from training. See you on the other side, agent.
Arkadaşlar ilkin, ikinciyi, üçüncüyü bulmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da yok. Arkadaşlar siz buldunuz mu? Ben bulamıyorum. İlerleyen bölümlerde daha da çok zorlanacağız. Evet arkadaşlar, bulduk. Arkadaşlar şimdi burayı geçmeye çalışacağız. Durun. Orası değil, evet burası. Hı. Şunu şu arkadaşlar şey e, durun bekleyin. Arkadaşlar bu video kaç izlenir?
Evet arkadaşlar, burayı da hızlıca tamamlıyoruz. Tamam. Arkadaşlar ben burayı yaptığım için biliyorum. Evet, şuna basacağız. Tekrardan buldum.
Y I G G L E Six Chamber already. Not B. Keep going.
Evet arkadaşlar.
Paragraflar.
İkinci tuşta şurada. Arkadaşlar durun. Şuraya basıyor. Evet arkadaşlar. Öbür tuşu da bulmak için şuraya arkadaşlar geliyoruz. Şurada bir tuş var, evet. Evet. Gitsin. Burayı unuttum ya. Neredeydi? Buranın tuşu. Yer çekimi olmayan yere geldik arkadaşlar. Burası birazcık zor çünkü ben burayı unuttum nerede olduğunu. Evet arkadaşlar. Tuşu arıyorum şu an. Siz buldu, gördü, gördüyseniz yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Şimdi tuşu aramakla geçiyor bütün zamanımız. Dur dur. Acaba nerede? Buralarda bir yerde olmaz. Arkadaşlar. Kim sakladıysa çok iyi saklamış. Arkadaşlar durun, böyle yapayım. Tamam. Evet.
Arkadaşlar, burası bayağı zor ya. Keşke unutmasaydım. Bölümler kolaydı öbür. Arkadaşlar, ben tek blok oynuyordum. Ee, şey oldu. Video kesildi. Videoyu kaydedecektim ama video galeriye inmemiş. Ayarlarda bir sorun oldu. O yüzden şu an videoyu tekrardan e, çekiyorum. Ve zaten tek blokta bütün eşyalarım lava gittiği için o videoyu paylaşamayacağım. Yani bu benim ilk videom olacak o yüzden. Şöyle yer. Aha.
Önümü göremiyorum arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar ben önümü bulamıyorum. Göremiyorum. Arkadaşlar burası çok zor kaldı. Önümü göremiyorum çünkü. Hmm, bekleyin. Gece görüşü alacağım. Bunun yeri. Durun. Öf. Evet arkadaşlar burada da şey olmuyor galiba.
Basıyorum. Oh. Oo. Arkadaşlar burası çok zor. Gerçekten yapamıyorum.
Of yeter. Hı. Of. Çok sinirlendim. Burası birazcık zamanımızı aldı. Evet, çok zor. Çok. Arkadaşlar. Siz görebildiniz mi acaba tuşu? Ben niye göremiyorum? Macera tamam. Yaratıcı yapayım bir bakayım. Hı. Tamam. Buradan macera.
Ne oluyor lan? Dur dur. Buradan yukarı çıksam ne olur? Bebesi. Lan. Oğlum oyunun bugunu buldum. <laughs> Oyunun bugunu buldum. Şu an bütün her yeri görebiliyorum. Evet, bu yaptığımız hile sayılır ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Ben bir şey yapmadım ki. Ben kırıldığını bilmiyordum yaratıcıda. Alo.
No.
Alo. Ne oldu? Video çekiyorum.
He, kolay gelsin.
Ee, ne oldu? Ne söyleyeceğim?
Bize gelip videoyu çeksene.
Ya.
Ben ben ses yapmam oğlum, annemler pazara gitti.
Gelip de bunu mu söyleyecek? Diyorum ki oğlum ben bu var ya buton buton bulma şeyini var ya, oyunun bugunu buldum ha. Şu an ben e, sesli video çekiyordum. Tam oyunun bugunu buldum. Şu an ben haritanın dışındayım.
Oğlum gel gel. Gel bize lan.
Ya gelirim de tamam dur bir.
Ne dur bir.
Oğlum ben şu videoyu paylaşınca ben bekle, bu video bence patlar. <laughs> Vallahi oyunun bugunu buldum ben.
Paylaşsana. Yallah yallah.
Ben bir şey yapmadım ki şimdi ee, bulduğum yere geri döneceğim. Hilesiz oynayacağım. Ben yaratıcıya geçtim biliyor musun butonda? Sonra camı kırdım.
Yavşak.
Camdan sonra camı kırdıktan sonra birden dışarı çıktım.
Yavşak. Yavşak.
Lan küfür etme, videodayız. Tamam.
Video arkadaşlar, İsmail'in videosuna abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sağ ol. Ee, arkadaşlar Yusuf hesabın adını söylesene lan, seninkini takip etsin.
Hemen söylüyorum. Oyun evi yazın çıkar.
Oyun evi arkadaşlar. Oyun evi yazın çıkıyormuş.
Hadi artık gel bize.
Lan dur bir ya, şu videoyu bitireyim geliyorum.
Tamam hadi bitir, bekliyorum.
Neyse e, arkadaşlar video burada bitmiştir. Evet, e, bölümü geçemedik ama oyunun bir tane bug'unu bulduk yani sonuçta. Bütün bölümlerini görmüş olduk. Ama hileyle bulduk ya. Yani bu tam tam bir e, tam böyle hilesiz bir video olması lazımdı ama neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.